Merhaba sevgili katılımcılar. Bugün sizlere kongreyle ilgili bir sunum gerçekleştirmeyi düşünüyorum. Öncelikle müsaade ederseniz paylaşımımı açayım. Kısaca kendimden de bahsedeyim. Adım Mehmet Akif Çini. Selçuk Üniversitesi'nde doktor öğretim üyesi olarak görev yapıyorum ve bugün sizlere etkileşimsel ve dönüşümsel liderlik çalışanların görüşleri çerçevesinde nitel bir araştırma başlıklı bir sunum gerçekleştireceğim. Kısaca araştırmamızın amacından bahsetmek gerekirse, araştırmamızda aslında şundan bahsetmeye çalışıyoruz. Biliyorsunuz ki sürekli bir değişim yaşanıyor günümüzde ve bu değişimin tabii ki işletmeleri etkilememesi olasılık dışındadır. Tabii ki işletmeleri etkilerken de onların yönetim departmanlarının ve yönetim biçimlerinden de bundan etkilenmemesi yine olasılık dışındadır. Bakıldığında yönetimle alakalı günümüzde literatürde tartışılan en önemli değişikliklerden bir tanesinin liderlik modelleri olduğunu görüyoruz ve genel olarak genel kanı şu şekilde işletmelerde bir etkileşimsel liderlik varken artık günümüzde dönüşümsel liderliğe doğru bir evrimin gerçekleştiği ifade ediliyor literatürde genellikle. Biz de bu çalışmada şuna değindik. Acaba bu değişim, teorikte anlatılan bu değişim gerçekten sanayide, yani işin menbaında, evinde gerçekleşti mi? Biz buna bakmak istedik. Bir de tabii ki bu soruyu sorarken şundan da bahsetmek istedik. Aslında ideal liderlik nedir? Bunların özelliklerini bulmaya çalıştık ve bu bağlamda nitel araştırma yöntemlerinden faydalanarak bir araştırma gerçekleştirdik. Araştırmamızın temel amacı bu. Tabii yeri gelmişken kısaca bir etkileşimsel liderlikten de bahsetmek gerekir. Aslında kavram ilk 1978 yılında Burns tarafından literatüre kazandırılmıştır ve geliştiren de Bass'tır bunu. Bass ve Avalio'nun bir bununla ilgili ölçeği var ki zaten genel olarak tüm çalışmalarda etkin bir şekilde kullanılan temel ölçeklerden bir tanesi. Peki nedir etkileşimsel liderlik? Etkileşimsel liderlik aslar ve üstler arasındaki iş ve çıkara dayalı bir ilişkinin olduğu liderlik tarzıdır. Aslında buradaki temel tema şudur. Lider ve takipçileri arasında amaçlar ve karşılığında verilecek ödüller vardır etkileşimsel liderlikte. Peki dönüşümsel liderlik nedir? Dönüşümsel liderlik ise örgüt amaçlarının yanı sıra beraber çalıştığı kişilerin amaç, hedef ve ideallerini de içeren, açık ve net bir vizyon oluşturan, böylelikle bağlılığı artıran ve sorunlar karşısında yeni çözümler üretebilen, bu konularda da aslarına ilham veren ve motivasyon aşılayan ve her bir astına da bireysel olarak değer veren, kişi olarak değer veren bir liderlik modeli olarak ifade ediliyor.
Bu bağlamda araştırmamızın yöntemine bakalım. Biz araştırma yönteminde nitel araştırma yöntemlerinden faydalandık. Bu şekilde 14 kişilik bir örneklem oluşturduk ve bunlarla efendim 15-20 dakikalık bir görüşme seansları gerçekleştirdik. Mülakat yöntemini kullandık. Tabii ki burada belirli standart sorularımızın olması yanı sıra yarı yapılandırılmış sorularla konuyu daha iyi, ayrıntılı bir şekilde analiz etmeye de çalıştık efendim. <clears throat> Ve ne bulmaya çalıştık? Şundan da bahsedelim. Tabii ki burada Bass ve Avelio'nun gerçekleştirmiş olduğu bir liderlik ölçeği vardı. Bunların da alt boyutları vardı. Biz bu alt boyutlar bağlamında çalışmamızı gerçekleştirdik. Yani hangi alt boyutlar mevcut liderlerde şu anda aktiftir? Hangi alt boyutlar aslında ideal liderde olması gereken unsurlardır dedik ve böylelikle bu geçişi, evrimi tanımlamaya çalıştık sevgili katılımcılar. Örneklemden bahsettim biraz önce. Yine dediğimiz gibi 14 kişilik bir görüşme ekibimiz oldu. Burada bunlardan 8 tanesi beyaz yakalı çalışan idi. 6 kişi ise bir işletmenin yönetim kurulu üyesi olarak görev yapmaktaydı. İşletmelerimiz Konya ilinden seçildi. Aktif olarak görev yapan firmalardan seçildi ve bunların analizleri gerçekleştirildi. Peki neyle gerçekleştirdik bunu? Biz bu araştırmamızda MaxCUDA 20 programından faydalandık. Tabii ki burada elde ettiğimiz analizler önce deşifre edildi. Deşifre edilen efendim bu analizlerimiz kodlamalarla MaxCUDA program aracılığıyla kodlandı. Ardından da kodlamalar işte belirli analiz yöntemleri şeklinde kullanılarak da analiz edildi. Analiz olarak biz içerik analizini burada tercih ettik çalışmamıza uygun olduğu için. Araştırmanın güvenilirliği tabii ki önemli bir unsurdur nitel araştırmalarda. Burada genelde Türkiye'de tek bir boyutla incelendiği genel olarak görülmekte. Yalnız ben kendi çalışmalarımda özellikle de 3 boyuta da bakıyorum. Krippendorff'un burada 3 boyut izahı vardır nitel araştırmalarda. Bunlardan bir tanesi kararlılıktır. Kararlılık nedir? Kararlılık araştırmanın kodlamaları yapıldıktan belli bir müddet sonra beklenerek tekrar yapılması ve iki yapılan kodlamaların bir kararlılık gösterip göstermediğinin incelenmesidir. Araştırmamızda kararlılık boyutu sağlanmıştır. Bir diğeri ise yeniden üretilebilirliktir. Yeniden üretilebilirlikte ise birbirinden bağımsız iki araştırmacı, konuya hakim olan kodlama yapabilecek iki araştırmacının yapmış olduğu bağımsız kodlamalardır ve bu iki bağımsız kodlamanın birbiriyle benzerlik oranlarına bakılır. Bu araştırma içinde istenilen düzeyin bayağı yukarısında bir benzerlik oranı sağlanmıştır. Dolayısıyla araştırma yeniden üretebilirlik boyutunu da sağlanmıştır yorumu rahatlıkla yapılabilir. Bir de doğruluk aşaması vardır ki bu doğruluk aşaması Yapılan nitel araştırmanın daha önceki yapılan nitel veya nicel araştırmalarla sonuçlarının kıyaslanarak birbirine doğruluk gösterip göstermediği burada incelenir. Ki Krippendorff her bir araştırmanın doğruluk boyutunun sağlanmasının zaruri olmadığını da dile getirmiştir. Biz de burada doğruluk aşaması bir nitel araştırma ve mevcut bir piyasa analizi olduğu için geçmişte bununla ilgili çok sıklıkla yapılmış çalışmalar bulamadık. Dolayısıyla da bu aşamada doğruluk aşamasını sağlayamadık. Lakin zaten dediğimiz gibi işte bu işi ifade eden Krippendorff da ilk iki aşamanın sağlanmasının nitel araştırmanın güvenilirliği için yeterli olduğunu ifade etmiştir. Biz de bu bağlamda bu araştırmanın nitel araştırmanın güvenilirliğini sağladığını söyleyebiliriz. Katılımcılarla ilgili bilgilere bakmak gerekirse efendim, burada 14 şeyimiz vardı. Bunlardan baktığımızda işte yaklaşık olarak işte yaş olarak 41-64 yaş aralığında olduğunu, işte ağırlığını beyaz yakalı çalışanlar olduğunu, işte erkek ağırlıklı bir katılımcıların olduğunu ve 10 sene ve üstü fazla çalışanların daha yoğun olduğunu görmekteyiz. Bunları uzun uzun anlatmaya gerek olmadığını düşünüyorum. Araştırmanın bulguları ve tartışmaya baktığımızda biz efendim öncelikle ne yaptık tabii ki bu araştırmada bir kod ilişkileri matrisi oluşturduk. Görmüş olduğunuz gibi kod ilişkiler matrisimizde mevcut liderlerin özellikleri ve ideal liderin özelliklerini matrisin yukarısına yazdık ve işte sütun olarak yazdık. Satır olarak ise etkileşimsel liderlik ve dönüşümsel liderlik ve alt boyutlarına ne yaptık? Yer verdik ve böylelikle hangi alt boyutun nereye doğru yoğunlaştığını buradaki kod ilişkileri matrisimizde görüyoruz. Tabii ki bunun benzer açıklamasının daha net, ayrıntılı, daha güzel görünmesi için ne yaptık? Devamında da bir hiyerarşik kod alt kod modeli oluşturduk. Bu hiyerarşik kod alt kod modeli aracılığıyla da net olarak hangi özellikler nerede toplanmış, nerede kümelenmiş ve bunların da arzu edilen seviyeleri, yani kodlanma derecelerine göre üstten alta doğru bir sıralama gerçekleştirdik. Baktığımızda mevcut liderin özellikleriyle ilgili şunları görmekteyiz. Mesela mevcut liderler piyasada hala etkileşimsel liderliğin özelliklerini dört boyutuyla da taşımakta. Özellikle bakıyoruz mesela koşullu ödüllendirmenin olduğunu, istisnalarla aktif yönetimin olduğunu, istisnalarla pasif yönetimin olduğunu, müdahale etmeden yönetimin olduğunu, yani bu özellikleri mevcut liderlerin hala taşıdığını görüyoruz. Her ne kadar literatürde bir dönüş olduğu ifade edilse de hala bakıyoruz ki bu Etkileşimsel liderliğin ağırlığı mevcut piyasada devam ettiğini görüyoruz. Lakin dönüş başlamış mıdır? Evet, dönüş başlamıştır. Bunu nereden görüyoruz? Bakın sağ tarafa baktığımızda görüyoruz. Dönüşümsel liderlikten de 4 alt boyutundan 3 alt boyutunun mevcut liderlerde görüldüğünü fark ediyoruz. Lakin şuradaki aradaki çizgi kalınlıklarına baktığımızda bu çizgi kalınlıkları liderlerin taşıdığı özelliklerin yoğunluğuna göre oluşuyor. Yani bakıyoruz mesela koşullu ödüllendirmede çok kalın bir çizgi var. Bu ne demek? Demek ki katılımcılarımız mevcut liderlerin özelliklerini ifade ederken bundan çok bahsetmiş. Ama burada bakıyoruz mesela ilham veren motivasyona bakıyoruz. Buradaki çizgi kalınlığı çok ince. Bazıları, çok az bir kısmı ilham veren motivasyon özelliklerine sahip olduğunu söylemiş kendi liderinin, ama herkes burada hemfikir değilmiş ki buradaki çizgi kalınlığı çok ince bir şekilde karşımıza çıkmış. Tabii bunlardan kısaca bahsetmek gerekirse hani koşullu ödüllendirme nedir? İstisnalarla aktif yönetim nedir diye bunlardan da kısaca bahsedeceğim. Ama bunları katılımcıların cevaplarını verirken bahsetmek daha uygun olabilir. Geçelim. İki başlıklı bir araştırmaydı. Diğeri ise neydi? Diğeri ise efendim ideal liderlerin özellikleri. Yani siz mevcutta bununla karşı karşıyasınız ama çalışanlara şu soruyu da sorduk. Peki siz nasıl bir lider istersiniz sorusunu sorduk. Bunun karşılığında da bize şurada görmüş olduğumuz etkileşimler çıktı. Sonuçlar çıktı diyelim daha doğrusu. Bakıyoruz etkileşimsel liderlikte sadece bakın koşullu ödüllendirmenin kalmasını istemişler. Ve bakıyoruz diğer mevcutta bireysel ilgili alakalı bir şey görülmüyordu. Lakin tüm çalışanların aslında en çok görmek istediği liderlerinde bireysel ilgi boyutu olduğunu ve okunun da görüyorsunuz. Şuradaki çizgi kalınlığının da çok kalın olduğunu görüyoruz. Yani şurada şu yorum çok rahat yapılabilir. Mevcut liderlerde bireysel ilgiyle alakalı hiçbir efendim özellik görülmezken aslında çalışanların ilk beklentisinin liderlerinden bireysel ilgi olduğunu rahatlıkla ne yapabiliriz, söyleyebiliriz bu sonuçlara göre. Peki bakalım ideal liderlerden bahsedelim. Bunların özellikleri nelermiş? Bakıyoruz etkileşimsel liderliğin efendim koşullu ödüllendirme boyutunun hala devam etmesi gerektiği kanısı var çalışanlarda, ama onun haricinde efendim istisnalarla aktif yönetim, pasif yönetim veya işte müdahale etmeden yönetim özelliklerini göstermemesi gerektiğini düşünüyor çalışanlarımız. Buna birlikte efendim dönüşümsel liderlik ağırlı olması gerektiğini söylüyorlar ve bir numarada bireysel ilgiyi koymuşlar. 2'de karizmatik liderlik, 3'te zihinsel uyarım, 4'te ise ilham veren motivasyon istiyor çalışanlarımız. Peki nedir bunlar? Yani bu efendim biz şimdi şeylerden bahsediyoruz ama koşullu ödüllendirme, pasif aktif yönetim. Peki bunlar neler ve çalışanlar burada neleri ifade etmişler? Biraz da bunlardan bahsedelim ve araştırmamızın sonuç kısmına geçelim.
Koşullu ödüllendirme aslında şu, ortaya bir hedef koyuyorsunuz ve bu hedefi başaranları ödüllendiriyorsunuz. Yani koşullu ödüllendirme zaten ismi üstünde söylediğinde de herkesin rahatlıkla anlayabileceği bir kavram. Ortada bir havuç var, bir yol var ve bu yolu geçerseniz o havuca ulaşıyorsunuz denilebilir literatürdeki tabiriyle. Aslında bakıyoruz katılımcıda da şöyle genel bir unsur çıkmış. Hani bu unsurun varlığından rahatsız olduğunu dile getirenler olsa da aslında katılımcıların büyük bir çoğunluğu bu performans ile ilgili hedefler, beklentiler, işte sorumlu olanlar, ödüller, bunların hep net bir şekilde belirlenmesi, açık bir şekilde ifade edilmesinden çoğu hoşnut aslında ve bunun devam etmesini de söylüyorlar. Gördüğünüz gibi hani ideallerde koşul ödüllenme çıkıyor. Mesela bir çalışanımız demiş ki özel sektörde vasat kişi barınamaz. Çünkü performansını size ele verir. Örneğin bu işletmede de performansın net verilerle ortaya konuluyor. Hedefler veriliyor, başaran ödüllendiriliyor, başaramayan gönderiliyor demiş. Aslında bu durum demiş kötü gibi algılansa da bana göre değil. Çünkü çalışan ve emek veren kazanıyor. Yani bundan hoşnutlar ve ideal liderde de koşullu ödüllendirmenin olması gerektiğine inanıyorlar. Devam edelim istisnalarla aktif yönetim. Bu istisnalarla aktif yönetimde aslında temel unsur şu. Yöneticiler her zaman çalışanların hatalarına, şikayetlerine ve başarısızlıklarına odaklanıyorlar ve bunların hep bir kaydını tutuyorlar ve kümülatif şekilde bunlar hep işletme bilincinde, işletme hafızasında kendine yer buluyor. Ve işte aslında çalışanlar da bundan çok büyük rahatsızlık duyuyorlar. Çünkü deniliyor ki hep başarımız var ama bunlar hep göz ardı ediliyor. Ne zaman bir başarısızlık yaşasak geçmiştekiyle kümülatif bir şekilde bizden bunun hesabı soruluyor. Dolayısıyla bundan çok hoşnut değiller ki mevcut liderlerde varken ideal liderlerde istisnaya göre aktif yönetim yok değerli katılımcılar. İstisnaya göre pasif yönetime baktığımızda da yine burada bir takım problemleri var çalışanların. Lakin yöneticiler bu süreçler çok ciddileşmediği, işletmeye işte efendim zarar verecek hale gelmediği sürece çalışanların bu sorunlarını göz ardı ediyorlar ve kesinlikle burada pasif bir yönetim tarzı benimsiyorlar. Yani bekliyorlar. Buradaki efendim sorunlar, problemler çok ciddileşsin, o zaman müdahale ederiz şeklinde bir yaklaşım sergiliyorlar. Lakin çalışanlar bu durumdan rahatsız. Mesela bir çalışanımız demiş ki hani yöneticilerimiz bu yaşadığımız problemlere karşı tepkilerinin hani biraz geciktiğini düşünüyorum. Bunun ana nedeni de işte amirlerimize aktardıklarımızın onlara ya geç aktarılması ya da biraz çarpıtılarak aktarılması şeklinde ifade etmiş ve yönetimin buradaki anlayışını biraz eleştirmişler ki zaten bu şekildeki bir yönetimin de ideal lider özellikleri içerisinde yer almadığını görüyoruz. Müdahale etmeden yönetim ise sevgili katılımcılar, Burada işletme kesinlikle çalışanların çoğu problemi ve sorunlarına veya çatışmalarına karşı hiç müdahale olmuyor. Olayları tamamen akışına bırakıyor kendi içerisinde çözümlenmesi için. Fakat çalışanlar bundan kesinlikle rahatsız gibi. Mesela bir katılımcımızın verisini veriyorum. Burada şunu da eklemem gerekir ki aslında bu verileri full metinde çok daha fazla uzun uzun verdik. Hatta orada da hepsini yine veremedik çalışmanın kısıtlılığı nedeniyle. Ama burada birer birer geçiyorum prezentasyon, pardon, sunumunda. Şimdi sorunlar demiş, eğer işletmeyle ilgili ve ona zarar verecekse yöneticilerimiz hemen inanılmaz bir çabayla bunların üstüne gidiyor. Lakin burada işletmeyle alakalı değil de çalışanlara zarar verecekse işte yöneticilerimiz burada biraz duyarsız kalıyor ve vurdum duymaz bir tavır sergiliyor ve biz de bundan çok rahatsızız demiş ki çoğu aynı kanaatte olduğunu gösteriyor ki ideal lider de müdahale etmeden yönetim tarzını bir özellik olarak kabul etmiyorlar. Hemen geçelim dönüşümsel liderlikle alakalı cevaplara. Karizmatik liderlikte burada aslında iki tane boyut var. İdealleştirilmiş nitelik ve davranışlar. Hani burada karizmatik liderlikten ifade edilen şey şu. Hani grup çıkarlarını gözeten, işte güç ve güven duygusu vererek saygı duyulmasını sağlayan, değerlere, inançlara önem veren, ahlak ve işte etikle aykırı davranmayan, işte ortak amaç, kolektif bir amaç ortaya koyan, bir misyon üreten kişiler olarak görülmüş. Bu bağlamda çalışanlar evet karizmatik liderlik özelliğini benimsemişler ve ideal bir liderde dönüşümsel liderliğin bu özelliğin olması gerektiği kanısındalar ve bir çalışanımıza demiş ki burası bir işletme ve hepimiz de aynı gemideyiz. Bir lider herkesi düşünmelidir. Hatta çoğu zaman kendi önceliklerinden ziyade paydaşlarının önceliğine önem vermelidir demiş ve karizmatik liderliğin iyi bir vasıf olduğunu ve ideal bir liderde olması gerektiğini bizlere çoğunlukla izah ettiler. Bakalım hemen ilham veren, şöyle geçiyor. Evet, ilham veren motivasyon. Bu hususta hani liderlerden gelecekle ilgili kaygılarını gidermelerini, işte başarılacak hedefler ortaya koymalarını ve bunu konuda çalışanların da coşkularını artırmalarını, işte ikna edici bir yönünün olması, güven vermesi ve işte çalışanların bu liderle çalışmaktan da hoşnut olacağı bir çalışma iklimi oluşturması beklenmekte. Bunu istiyor çalışanlar. Hani böyle bir özelliğin olmasını istiyorlar ki zaten efendim baktığımızda ideal liderlerde yine ilham veren motivasyon özelliğini görmek istediğini bizlere açıkça beyan ettiler. Hatta bir çalışanımız demiş ki, bir katılımcımız diyelim daha doğrusu burada, ekonomik olarak sıkıntılı günlerden geçiyoruz ve bu dönemde herkeste belirli kaygılar oluşmaya başladı. Ancak liderimiz yani başkanımız gerçekten kaygılarımızı giderecek şekilde bizlere telkinlerde bulunuyor. Bakın bu tam ilham veren motivasyon için güzel bir açıklama.
Devam edelim. Şöyle zihinsel uyarı. Burada da liderlerden şunlar bekleniyor. Bir farklı sorunlar var. Burada farklı bir bakış açısı getirsin. Yani çözümler için farklı bir bakış açısı önersin. Ve işte bu çözümler varken, iş yaparken farklı bir model geliştirsin. İşte farklı bir yol efendim ne yapsın? Ortaya çıkarsın ki çalışanın beyninde yeni uyarımlar, yeni zihinsel dönüşümler gerçekleştirsin. Yani liderin böyle bir özelliği olsun. Bunu bekliyor katılımcılar, daha doğrusu çalışanlar ki ideal liderde de zihinsel uyarım yine kendine yer bulmakta. Mesela demiş ki bir katılımcımız, pandemi döneminde tüm departmanların ortak kararı küçülmekti. Herkes bir fizibilite raporu çıkarmıştı. Yani durumla ilgili, işletmeyle ilgili. O toplantıdan hani bırakın küçülmeyi, ekstra yatırım kararı çıktı. İşçi çıkaracakken şu an eski işçi sayımızın da üstünde bir istihdamla çalışıyoruz. İşte buna demiş ki lider farkı. Bakın ne yapmış demek ki o toplantıdaki lider farklı bir boyut getirmiş. Diyor ki zaten o da bu lider farkı. Yani bize bu krizin nasıl fırsata dönüştürüleceğini izah etti ve şu an iş hacmimiz hayallerimizin de ötesine geçti diyor. İşte böyle bir zihinsel uyarım yapacak lider beklentisi katılımcılarda ve çalışanlarda var. Ve son olarak aslında en çok istenilen, ideal ya da en çok istenilen bireysel değerlendirme. Peki bu nedir? Aslında burada şu bekleniyor bir bireysel şeyde, unsurda, değerlendirmede lider bir mentor olsun, bir koç olsun, bir danışman olsun ve çalışanını geliştirsin, ona yol açsın, onu motive etsin. Hani nasıl bir takım koçu sporcularına işte onları motive eder, koçluk yapar, onlara yol açar, bir hayat danışmanlığı yapar. Burada da aslında katılımcıların en çok istediği şey liderlerinden bir bireysel değerlendirme. Yani onları bir çalışan olarak görmesin, onları bir kişi olarak değerlendirsin, onların özelliklerini, isteklerini, ihtiyaçlarını çok iyi bilsin ve onlara bir mentörlük yapsın. Aslında bu en çok istenilen şey bu. Ve olmadığı mevcut liderlerde görülüyor. Ama idealde de en çok bu arzu ediliyor. Mesela bir katılımcı şöyle bir şey demiş. Maalesef yani günümüzde bildiklerini öğretmek zaaflık gibi görünüyor. Yani öğretmeyelim, bende kalsın anlayışı çok üstün. Bana göre demiş bir liderin eğitimci bir yönü muhakkak olmalıdır. Beni eğitmeli ve bana mentörlük yapmalıdır diye açık bir şekilde bireysel değerlendirmenin olması gerektiğini söylüyor ki bütün katılımcılarımız da en çok bunu arzu ediyor aslında. Kısaca şöyle sonuçta değerlendirmek gerekirse aslında Bass ve Avadio'da şöyle bir yorum yapmış. Bu ölçekleri ortaya çıkaran kişiler demişler ki ideal liderlerde aslında şöyle bir şey olmalıdır. Yani ne saf etkileşimsel liderliğin ne de saf dönüşümsel liderliğin özelliklerini sergilemelidir. Aslında bir karma olmalıdır demiş. Ve biz de çalışmamızda aslında bakın ne yaptık? İdeal liderlerde dönüşümsel liderlik ağırlıklı ama yine de etkileşimselden de koşullu ödüllendirmenin bir karması olması gerektiği sonucuna ulaştık. Bu önemli bir unsur. Niye önemli bir unsur? Bakın liderlik dediğiniz şey işletmenizin geleceğini çizen stratejik kararlara altına imzasını atan bir rol model. Tabii ki bu rol model bir işletmenin sürdürülebilirliği açısından kritik önem taşıyor. Dolayısıyla liderlerimizin bu yeni çalışanların beklentisine yönelik yeni özellikleri, yeni vasıfları kabul etmesi ve bunlar hususunda kendini geliştirmesi önemli. Niye önemli? Çünkü bakıyoruz her şey baktığımızda işletme içerisinde çalışanların motivesi, onların verimliliği ve performansı işletme için önemli bir kıstas. Peki bunu nasıl artırırsınız? Onların isteklerine ve ihtiyaçlarına kulak verirsiniz ve onları motive edersiniz. Peki bunun ana unsuru ne? İşte buradaki liderin takındığı tutum ve davranışlar. Tabii ki başka motive edici unsurlar da var. Bunlardan bir tanesi biz liderlik diyoruz. Dolayısıyla bu bakımdan liderlerin bunlara kulak vermesi, işte bu araştırmalara bakması ve kendilerini geliştirmesi önemlidir diyorum. Dinlediğiniz için, bu kaydı belki dinlediğiniz için bilemiyorum. Çok teşekkür ederim. Organizatör arkadaşlara da çok teşekkür ederim. Böyle bir fırsat verdikleri için bizlere. Sevgili arkadaşlar, bir inşallah başka konferanslarda görüşmek üzere.